Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Destur ya Hazreti Allah Celle Celaluhu. Ya sahibi nur şefaat ya Ahmed Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuşeyri Risalesinden devam ediyoruz. Marifet babına Abdurrahman Es-Sülemi, Ebu Nas Ahmet bin Said vesaire bahsedilen kimselerden marifet namına inci gibi sözler söyledi. Rivayeten bahsettik. Hazret devam ediyor. Kuşeyri Hazretleri kendi sözüyle devam ediyor. Diyor, o mevcut ki insanın vehminin kapsamına giriyor. İmam Kuşeyri Hazretleri burada insanın vehmine giren, şüphesine girebilen veya vehmine girebilen her şeyin varlığından yana bir delil olma ihtimalini dile getiriyor. Tasavvuf ıstılahında, İslam'da şüphe geniş yer tutar. Yani bir şeyden şüphelenmek, o şeyden nasıl ki terk gerektirebilir, nasıl ki bir şüphe bazen hayat kurtarabilir, bazen hayatın kendi olabilir, bazen hayat verebilir. Allah-u Teala Hazretlerinin varlığına bu güzel yerden delil getirmeye çalışmış. Bu yönden o mevcut ki insanın vehminin kapsamına giriyor. Şüphesiz ki tasvir, suretlendirme onun yakasına yapışmak üzere yükselip varacaktır. O kimse ki bir mekan onu kapsar, şüphesiz nerededir mefhumunun içinde olacaktır. O nesne ki onun cinsi vardır, onu arayan mutlaka ona keyfiyet verecektir. Cenab-ı Hak ise hiçbir üst onu gölgelendiremez, hiçbir alt onu yüklenmez, hiçbir hudut onun karşısına çıkamaz, hiçbir yer onunla izdiham edemez. Arka onun için bahis mevzusu değildir. Ön onu hudutlandırmaz, bir sınır çizemez. Ön, arka, sağ veya sol. Mekandan münezzeh olanın izafesi sadece yön iledir. Ön onu belirtmediği gibi arkada onu yok etmez. Kül onu derlemez. Oldu onu oluşturmaz. Yoktur onu yok etmez. Yani bütün bu yönlerden uzak ve münezzehtir. Onun vasfına gelince keyfiyetsizdir. Onun fiiline gelince illetsizdir. Yani onu yapmaya teşvik edip zorlayan sebep bahis mevzusu değildir. Onun oluşuna gelince sonsuzdur. Bu illetsizlik, sonsuzluk ve keyfiyetsizlik şu andaki mevcut bulunan aklımızla idrak edilemez.
İman kalp ile tasdik. İdrak edebilmenin delilleri bulunabilir ki var. Ama kemalden bahsediyoruz. Böyle bir delil istemezler. Kemale erme yolunda böyle bir delil gerekebilir mi? Gerekebilir. Yani bu delilleri aklen de ben Allah-u Teala Hazretlerini bilmek, varlığını benimsemek, özümsemek istiyorum diyen bir kimse de bunları araştırsa, okusa düşüktür, kötüdür denmez. Sadece yolun mübarek olsun denir. Çünkü nihayet arayan herkesin varacağı yer kemal olsa gerektir. Yarattıklarını mizaç itibariyle yaratmış değildir. Fiilinde harici bir etken yoktur. Kadim oluşuyla halkından ayrıldığı gibi halkı da hadis oluşlarıyla ondan ayrılmıştır. <clears throat> Hadis sonradan oluşan, eğer sen ne zaman oldu dersen onun oluşu vakitleri geçmiştir. Hülasa bugün için biz zaman dilimi içerisindeyiz ama gök ehline göre zaman içerisinde olmak biraz dramatiktir. Yani zaman bir şeyin evvelinin veya ahirinin oluşu, bu evvel ve ahir esmasına muhatap olmaksızın Türkçeleşmiş haliyle önce ve sonrayı kastediyoruz evvel ve ahirden. Evvel ve ahir oluşu buradaki dilimli şekilde geçen ve ritmik bir şekilde ilerleyen zamanın oralarda, başka yerlerde, göklerde, yerlerde, mekan olarak farklı yerlerde veya mekan olmaksızın yön atfedilen yerlerde, yukarıda, aşağıda, içeride, içeride, dışarıda. Her nerede olursa olsun oranın zaman dilimleri tasvirde bir saatinin 1000 saate, bir gününün 1000 güne farklı nitelendirmeleri var. Hadis-i şerif üzerinden gidersek ahiret günü için kastetmiyoruz. Ahiret gününün buranın bir gününün oranın 1000 gününe denk olmasından veya 1000 günün bir güne yol hesaplamaları 70 yılda gidilecek olan bazı yollar, 700 yılda gidilecek olan bazı yollar bahsedilmesi hadis-i şerifte bazı alemlerde, bazı alemler arası güzergahlarda veya benim Cebrail Aleyhisselatü Vesselam'la gittiğim şu yerin mesafesi şu hükümde denilen yerlerde aslında bizim ritmik şekilde ilerleyen evveli ve ahiri olan bir şekilde dilim geçmiyor. Orada da bir dilim var ama ismi zaman değil. Fakat bizim anlayışımıza göre zaman demek durumunda kalıyoruz.
Mana görünmek için suret arar. Bu manayı ortaya çıkarabilmek için bu surete, yani zaman kelimesinin kelime suretinin içerisine, kelime içerisinde de harf suretinin içerisine buluşmuş oluyor mana. Allah-u Teala Hazretleri kamilen anlamayı nasip eylesin. Hazretin anlattığını, bize anlatmak istediğini, yazdığını, hülasayı demek istediğini ve dediğini, yazmak istediğini ve yazdığını, asıl demek istediğini kalplerimize ilham eyle. Eğer sen ne zaman oldu dersen onun oluşu vakitleri geçmiştir. Eğer sen huve, Arapça zamirdir, o demektir. Huve desen, H ve vav harfleri onun yarattıklarıdır. Eğer eyne dersen, nerededir dersen yani, onun varlığı mekandan evveldir. Onun varlığı mekanının yaratılmasından dahi evveldir. İzafeye sığmamazlığını söylüyor. Fakat bu akıl bir şeyin mekanının, zamanının, keyfiyetinin, illetinin, sonunun olabildiğini anlamak üzere tasarlandı. Bu yaratımda olduğu için onu anca illeti anlayabilecek, illetsizliği anlayabilecek. Akıl sadece illeti, keyfiyeti ve sonluluğu anlayabildi. Başı ve sonluluğu anlayabildi. Ama bunu keyfiyetsizliği, illetsizliği ve baş ve sonu sonsuzluk olarak anlayabilecek bir şeyle idrak gerektir. Buna da kalp diyorlar erenler. Bunu idrak edebilecek mevcudat kalp, manevi kalp. Kalp, manevi kalp, gönül hükmünce geçiyor. Gönülde, gönülün içerisindeki yer aslında fuat tasavvuf ıstılahında. O nokta. Onun tevhidi yaratmış olduğu nesnelerden ayırmasıdır. İnsanların vehimlerinde her ne ki tasavvur edilirse onun hilafıdır. Acaba muhalefetidir yani, aslında ondan değildir. Acaba ondan gelen bir nesnenin kapsamına o nasıl girer? Acaba yoktan var ettiği bir nesne nasıl ona dönüşür? Yani bunların mümkün olmadığını dile getiriyor. Gözlerin ucuyla. O gözlerin ucuyla görünmez. Çünkü cihetten uzaktır. Gözlerin ucuyla görülmez hadisesi Rü'yetullah bahsinde bahsedeceğiz. Allah-u Teala Hazretlerinin basarı ve basireti, Allah-u Teala Hazretlerinin müşahadesine dair Rü'yetullah bahsi var. Orada bahsedeceğiz. Şimdi hilaf karıştırmadan devam ediyoruz. Çünkü cihetten uzaktır. Zanlar onu idrak edemezler. Kuluna yakın bulunması. Kalpler idrak edebilir ama zanlar edemezler. Kuluna yakın bulunması onu şerefli kılması demektir. Mekan yakınlığı değildir. Uzak bulunması ise onu rezil etmesi demektir. Bu da mekan uzaklığı değildir.
Onun yüceliği kendi onuruyladır. Mekan yüksekliği ile değildir. Onun gelişi atılan adımlarla değil, evvel her şeyden önce olan Celle Şanu, ahir her şeyden sonra bulunan Celle Celaluhu, zahir kudretinin eseri görünen, batın duyuların idrakinden uzak bulunan Celle Celaluhu cemia, garip, karib keremiyle kuluna yakın bulunan ve ba'id rezil etmesiyle kulundan uzak bulunan odur. Burada bir tercüme hatası olmadıysa batın zahir Celle Celaluhu cemia. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Dinleyen ve gören odur. Şu paragrafla bitirelim. Sırrı burada olsun. Ebu Hatim Es-Secistani rahimahullah. Ondan dinledim. Derdi ki Ebu Nasr et-Tusi Es-Serrac'ın Yusuf bin Hüseyin'den hikaye ettiğini dinledim. Zünnun-u Mısri'nin huzurunda birisi kalkıp şu suali sordu. Bana tevhidin hakikatinden haber veriniz. Nedir bu tevhid? Diye sual eyledi. Zünnun-u Mısri ise şu karşılığı verdi. Hülasa bu kişinin algısına göre olmuş oldu. Tevhidin manası muhatabın kabına göre, algısına göre en iyi istifade edebilmesi şekline göre. Mesela tevhid nedir diye 6 yaşındaki çocuk sorsa o şekilde anlatılır. Yani bu manevi gelişimine ve ruh bilgisine ve kalp bilgisine ve zahiri ilmine göre butunuyla birlikte kabiliyetine ve yaratılış esaslarına, belki bezmelesine muhatap olursa karşıdaki efendi ona göre cevap veriyor. Allahu alem bir muradi. Hazret şöyle irad buyurdu. Tevhid, eşyanın varlığında Allahu Teala Hazretlerinin kudreti tabiatsız işlemiş, sebepsiz eşyayı yapıp meydana getirmiş ve meydana gelen her şey illeti sadece Allahu Teala Hazretlerinin kudretidir. Onun sanatı için hiçbir dış tesir bahis konusu değildir. Yüce göklerde ve en alt yerlerde Allah'tan başka bir tedbir edicinin bulunmadığını ve senin zihninde tasavvur olunan her nesnenin hilafı olduğunu bilmektedir. Bir sonraki sohbette inşallah Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin yine sözüyle devam edeceğiz tevhid hakkında. Bereket kalplere olsun, ağızları çoğ eden, gönüllere ihsan buyuran Mevla Teala Hazretleri'nin rıza ilahisi, aşkı ilahisi, sübhanlığı uğruna ve bi hurmetil Fatiha.